Markus!
Markus!
Markus, come look!
Markus şuna bak. Neye bakacağım? Aha Perkins gelmiş. Sen yok musun lan sen?
Marcus?
Markus!
Come to talk to you, Marcus.
Seninle konuşmak için geldim Markus.
Come on.
Hadi.
You have my word.
Söz veriyorum.
They won't try anything.
Bir şeye kalkışmayacaklar.
Don't go.
Gitme.
It's a trap.
Tuzak bu.
They want to get you out in the open.
Seni açık alana çekmeye çalışıyorlar.
Don't go, Marcus.
Gitme Markus.
I'm unarmed, Marcus.
Silahsızım Markus.
I just want to talk.
Sadece konuşmak istiyorum. Buradan konuşurum ya ben.
I have nothing else to say.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Free our people, then we'll talk.
Halkımızı özgür bıraktığınızda konuşabiliriz.
I came here to negotiate.
Buraya pazarlık için geldim. İstediğim bu değil mi?
I need to hear what he has to say.
Ne diyeceğini duymam gerekiyor.
What if they kill you?
Ya seni öldürürse?
And that's a chance I'll have to take.
Bu riski almam gerekiyor. Yapmaz diye düşünüyorum artık yani.